Merhaba değerli arkadaşlar. kpss 2022 çalıntı soru iddialarına ithafen ÖSYM Twitter üzerinden açıklama yaptı ve iddiaların asılsız olduğu anlaşılmıştır. Ve buradan da anlaşılıyor ki sınav iptal olmayacak ama tabii bundan sonraki süreçte bir davayla karşılaşırsa ve bir baskı durumunda süreç nasıl şekillenir göreceğiz. Beraber durumu inceleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki siz de düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. ÖSYM bu şekilde bir paylaşım yaptı. Bundan sonraki günlerde durum nasıl şekillenir göreceğiz arkadaşlar. Yani iddia ortada. Siz de muhtemelen gördünüz, detaylı bir şekilde araştırdınız. Tabii ki temennimiz inşallah öyle bir durum yoktur. Farklı bir olay vardır ki varsa da bunu açıklamaları gerekir. Yani sadece bu açıklamayla inanın durumu geçiştirmek gibi geliyor bana açıkçası. Dolayısıyla gerekçeleriyle açıklamak lazım. Yani ne yediiklim tarafından ne de ÖSYM tarafından yapılan açıklamalar şahsen beni çok da tatmin etmedi. Sizler düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Yani durduk yere niye böyle bir iddia atılsın? Zaten görseller, sorular ortadayken daha yapıcı bir açıklama yapılabilirdi. Bu sürecin takipçisi olacağız. Yine sizler de kanalımıza abone olarak bu süreci bizlerle beraber izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Moralleri bozmayalım. Bakalım gündemi takip etmeye devam. Hoşça kalın.